Arkadaşlar şu anda Emre'nin telefonunu aldık. Telefoncu da açtık ama telefoncu geri içine koyup bize verdi. Emre kardeşim aç istiyorsan.
Himero. Himero. <laughs> Evet, bu kılıf.
Evet, yanında bir kılıf hediye verdiler. Arkadaşlar kırılmaz cam taktırdığımız için
Kılıfın yanında da bu da varmış.
Lensleri de var arkadaşlar.
3 tane lensi de. Bunlar da bir yanında hediye.
Arkadaşlar Emre nereden almış? Aha buradan almış.
Ha buradan. <laughs> Ha buradan mı almış?
Kadıköy Aksesuar Dünyası.
Hadi gel.
Evet kardeşim.
Bu arada aldığımız telefon. <laughs> Evet, çok güzel zaten. Aldığımız telefon ne kardeşim?
iPhone 16 Pro Max.
Siyahını bulamadık. <laughs>
Arkadaşlar siyahını çok aradık bulamadık. Onun için çöl rengi diyorlarmış buna.
İyi mi? Bu renk aldım. Eyvallah ya, çöl rengini aldık.
Şöyle. Ama bu da güzel Emre ya.
Şimdi zaten normal klasik şeyler var ya. Gerek yok bunlar.
Arkadaşlar iPhone şeyi kaldırmış adaptörü. Adaptör vermiyor herhalde.
<laughs>
Ben aldım da bende de yoktu.
Bunun arasında bir şey var lan sanki.
Yok o şey Emre ya, koruyucu için. Sert olsun diye.
Ne harbi? Açıyoruz.
Evet arkadaşlar iPhone'umuz açılıyor. Şöyle. Emre nasıl hissediyorsun bu arada o açılana kadar? Heyecanlı mısın? Yani.
<laughs> Yani iPhone 14 Pro Max'ten sonra 16'ya geçince çok da şey yapmadı ama farklı gelmedi ama.
Evet arkadaşlar Emre şu anda açtı.
Zaten daha önceden telefoncunun orada açtık baktık. Yani ben öyle birisiyim açıp bakıp kusurlu kusursuz olduğunu. Hiç de bir sıkıntısı yok yani. Temiz.
Evet arkadaşlar Emre'ye hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Emre kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kanka.
Evet son kez iPhone'umuzu çekiyoruz. 17.45 3 Ekim Cuma günü. Hayırlı uğurlu olsun dedik Emre'ye.